Merhabalar, ben Doktor Nimet İbiş Ebrahem, Mısır Akademi kurucusuyum ve Özge Ulusoy'un programına davetliydim. Çok güzel ağırladılar ve bugünkü konumuz haset enerjisi. Hasedin bedenimize, ruhumuza ve eterik bedenimize nasıl zararı var, hayatlara nasıl zararı var ve zürriyetlere nasıl zararı var, onu konuşacağız. Herkese iyi seyirler ve sevgiler.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Mısır Akademi kurucusu Doktor Nimet İbiş Ebrahem. Hoş geldiniz Nimet Hanım.
Hoş bulduk sevgili.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, varlığınıza şükran. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Şimdi herkesi yakından ilgilendiren bir konu konuşacağız. Haset enerjisi nedir? Sadece duygusal bir durum mudur yoksa bedensel ve ruhsal olarak da etkileri var mıdır?
Haset enerjisi duygusal bir durum değildir. Frekansı, titreşimi düşük, insanın aurasını, çakrasını bozan bir durumdur ve psikolojik hastalıkların da tetikleyicisidir.
Hı hı. Hı hı. Ve kesinlikle günümüzde de çok insanda ne yazık ki artarak gelişmekte, değil mi?
Kesinlikle, evet.
Peki haset enerjisinin haset edilen kişiye olduğu kadar haset eden kişiye de zarar verdiği herhalde biliniyor, değil mi?
Yarı yarıya, yarı yarıya.
Peki ne gibi zararlar veriyor?
Aynen öyle.
Kişinin kendisinden başlayalım.
Aurada öncelikle anahata dediğimiz kalp çakramız var. Bu çakra tamamen bozuk.
Hı hı.
E, bozuk olan çakra biliyorsunuz hani hadislerde de geçiyor.
Tabii ki.
Öyle bir yer var ki Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor bu konudan. Beyinden ziyade Allah kalbin zihninden bahsediyor.
Hı hı.
O bozulduğu zaman bütün her şey bozulur.
İşte niyeti bozmak yani aslında.
İnnemel amalü bin niyeti. Ne demek buradaki e, Arapçanın Türkçe karşılığı? Niyetler ve ameller bir bütün çalışır. Kalbi bozuk olanın aurası bozulur, hayatı bozulur.
Hı hı.
Karşıdaki insanın da hayatını rahatlıkla bozabilir.
Hı hı. Peki bu ayetler ve hadislerde geçiyor dediğiniz bu dini bilgiler kuantum bakış açısıyla nasıl yorumlanıyor?
Titreşim olarak niyetlerimiz, düşüncelerimiz zaten kuantum alanında titreşim olarak yayılır.
Hı hı.
Niyet, karşıdaki insana şöyle bir, bir bakayım, bir süzeyim.
Hı hı.
Mesela şu andaki bakışlarımı görüyorsunuz.
Hı hı.
Ne kadar tetikleyici değil mi?
Hı hı.
Ve e, kuantum alanında işte içimden hissediyorum zaten düşüncesel boyutta ve o aura da benden yayılıyor ve sizi etkiliyor.
Hı hı.
Sizi etkilediği kadar da benim içsel olarak bütün çakralarımı delik deşik ediyor ve parçalıyor.
Tabii ki. Hı hı. Yani aslında işte bak Müslümanlıktan bahsettik, işte kuantum fiziğinden bahsediyoruz. Aynı zamanda bütün dinlerde ve öğretilerde genel olarak bütün niyetlerin bizim hayatımıza da sirayet ettiğini söylüyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki haset enerjisi özellikle hangi çakrada blokaja yol açıyor? Bu blokaj nasıl fark ediliyor ve nasıl temizleniyor?
Çok güzel. Kalp çakramız olan anahata'da başlıyor bu. Bütün alanı bozduğunu zaten söylemiştik. Temizleme alanları ise zikrullah.
Hı hı.
Esma-ül Hüsnalardan Ya Latif, Ya Halim ve Ya Selim otuz üç adedin üzerine çıkılmaz.
Hı hı.
Çünkü her biri bir titreşim.
otuz üçer kere.
Hı hı.
Evet, her birinden otuz üçer defa çekilmesi gerekiyor. otuz üçün üzerine çıkılmasını pek tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir alan açılımı gerçekleşecek.
Anladım.
Meditasyonlar, ışık çalışmaları ve Fatiha suresini de özellikle tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki bir şey soracağım. Bunu haset ettiğini fark eden kişi de mi yapsın, yoksa haset edildiğini fark eden kişi mi yapacak bu esmaları ve iki tane.
İkisi de. Karşı taraf zaten hisseder.
Hı hı.
Yorgun, enerjisi düşük, farkındalığı yüksek bir insansa fark edecektir.
Hı hı. Hı hı.
Haset eden kişi kendini fark ettikten sonra bu çalışmaları yaparak hem kendi alanını hem zürriyetini değiştirip dönüştürebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hemen kendi adıma sorayım. Ben Nas Felek okurum. O da bir koruyucu tarafı var mı onun da?
Evet, evet, evet beş defa.
Heh. Tamam. O da beş defa mı?
Beş defa.
Beş defa Nas, beş defa Felak mı?
Sabah, sabah.
Sabah. Tamam. Okey. Bundan sonra sabahlarımıza onu düzenli bir şekilde alıyoruz. Peki Hazreti Muhammed'in hasedi ateşe benzettiğini biliyoruz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu benzetmeyi hem manevi hem enerji düzeyinde nasıl açıklarsınız?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ateşe benzetti, ineğe benzetti, sarımsağa benzetti ve soğana benzetti.
Hı hı.
El hasedu muhrikun hasibuhu ameluhu.
Hı hı.
Haset ineğin otu yediği gibi bütün iyilikleri yer ve bitirir diyor.
Hı hı.
Hem alanındaki iyilikleri, rızkı da blokaj yapıyor. Karşıdaki insan rızkını zaten tıkıyor.
Hı hı.
Kendi alanı zaten tıkalı ve bundan dolayı Peygamber Efendimiz bu alanda da yine Felak ve Nas'ı bir de Bakara suresini tavsiye etmiştir.
Hı hı. Bakara suresi.
Evet.
Peki kuantum tezahür yasalarına göre haset enerjisi kişinin bolluk ve bereket frekansını nasıl etkiliyor?
Tamamen bitiriyor, alanı bitiriyor.
Hı hı.
Titreşim zaten. Niyet ve titreşim, düşünce üçü bir arada kişinin aurasından çıkıyor.
Hı hı.
Karşıdaki insana işte benim bir bakışım yeter. Ben ortadan ikiye her şeyi ayırabilirim.
Peki bu kadar işte bunun ne kadar kötü olduğunu biliyoruz. Peygamber Efendimiz söylemiş. Her yerde var, her dinde, her öğretide var. İnsanlar oturuyor sosyal medyadan oradan buradan birbirine hasetleniyor. Niye bu kadar yaygın?
Evet. Yaygın olmasının sebebi biraz örfi adeti olarak görüyorum ben.
Hı hı.
Birazcık yani insanlar, evet, evet gerçek anlamda, arınma anlamında bakılacak olursa insan kalbini bilir.
Biz çok ilgiliyiz birbirimizle, değil mi? Bilir.
Okuyacak. Sabah kalktığı zaman okuyacak kendisine.
Kesinlikle bilir. Peki haset enerjisinin de aile içine yayılması. Bunu soracaktım. Haset eden bir kadının ya da adamın evladı, akrabası da aynı şekilde etkileniyor mu?
Zürriyeti, zürriyeti etkileniyor.
Hı, zürriyet dediğimiz o.
Evet.
Hı hı. Peki haset enerjisiyle gelen blokajlar zamanla hangi fiziksel hastalıklara ve psikolojik sorunlara dönüşüyor?
Safra kesesi, karaciğer, kalp ritim bozuklukları, psikolojik rahatsızlıklar bunlar gerçekten e, ciddi anlamda tetikleniyor.
Hmm. Bu enerjiyle bağlı olabilir diyorsunuz.
Bu enerjiyle bağlantıdalar.
Peki hasetle başa çıkmak ve bu enerjiden korunmak için günlük hayatımızda yapabileceğimiz ekstra şeyler var mı? Maddi, manevi, e, enerjisel.
Sadaka, sadaka şart. Sadaka olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir de bir insan sağ elini e, böyle göğsün üzerine kalbi anahataya koyarak orada salavat getirecek.
Hı hı.
Hangi duyguma hizmet ediyorum sorusunu sorduktan sonra salavatla birlikte gerçekten açılım başlar.
Hı hı.
Ve rızık blokajları da kalkar.
Peki son olarak kişinin kendi içinde bu duyguyu fark edebilmesi için nasıl çalışmalar öneriyorsunuz?
Çok güzel. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim var. İlk sure Fatiha suresidir.
Evet.
Haset kötü bir enerjidir. yüzde otuzun altında bir frekans titreşim yar, yayar kuantum fiziği alanında.
Hı hı.
Bunun zıttı, bunun karşısı, entegresi nedir? Minnettarlık.
Hı hı.
Haset olan kişi sürekli minnettarlık ve şükür enerjisinde olursa o hasedini tamamen kendi kendine yok ediyor.
Hı, şükran. Hı hı. Gene her zaman konuşulan şeye geliyoruz. Şükretmekle, şükrettikçe şükredilecek şeylerin artacağını zaten biliyoruz.
Kesinlikle. Ama şöyle, her şeye şükretmek değil de var olan her şeye teşekkür etmek, şükretmek.
Tabii ki. Tabii ki.
İşte yastığa teşekkür ederim, kaşıma teşekkür ederim, elime teşekkür ederim.
Hı hı.
Bu tamamen kıtlık bilinci enerjisidir. Onun yerine var olan bütün enerjilere sonsuz teşekkürler dediğimiz zaman kesinlikle.
Hı hı. Hı. Spesifik bir şey değil, anladım.
Bir de akabinde hani birçok kişi ezberleyebilir, çok kolay bu. Allahümme ma esbahabi min ni'metin ev bi ahadin min halqike femike vahdeke la şerike lek. Felekel hamd, feleke şükür. Allah'ım yarattığın her şeye sonsuz teşekkürler.
Hı hı. Hı hı.
Nimet, sen övgüye layıksın, sen sevgiye layıksın, her şeye layıksın diye bu teşekkürü bu şekilde yapıldığı zaman o alan tamamen güzelleşiyor. Bolluk, bereket akıyor.
Temizlenmiş oluyor.
Bir de şöyle güzel bir çalışma yapalım.
Evet, ondan da hemen bahsedelim.
Size çok minnettarım.
Hı hı.
Size çok minnettarım. Size çok minnettarım.
Ben de size çok minnettarım. İyi ki geldiniz.
Nasıl bir enerji oluştu?
Ben de size çok minnettarım. İyi ki geldiniz. Enerjimiz temizlendi.
Nasıl bir enerji oluştu?
Evet, çok güzel bir enerji oluştu.
Evet, işte hasetliğin karşında sürekli minnettarım, minnettarım, teşekkürler, teşekkürler.
Hı hı. Haset ettiği kişiye mi yapacak?
Haset kişi, evet, kendi haset ediyor karşıdaki işte, çünkü kuantum alanında varlık enerjisi vardır.
Ha, kendi haset ediyor. Ha ha.
Yokluk enerjisi de hasetlik enerjisi oluyor.
Hı hı.
Kendinde bunu fark etti, farkındalığı gelişti. Hemen işte çok güzel fiziğin var, sana minnettarım. Bana bugün çok güzel kahve yaptın. Minnettarım, minnettarlık, teşekkür enerjisiyle o alan tamamen kişinin hem de karşı taraftaki kişinin alanından güle güle gidiyor.
Hı. Gider. Ay ama inşallah bol bol izleyen olur yani. <laughs> Peki size son bir şey kendi adıma soracağım.
<laughs> Tamam.
Ben genel olarak böyle hani e, işte dualarımı ediyorum, kendime göre inanışlarımı yapıyorum falan filan, odur budur. Ama onun dışında genel olarak hep şöyle söylüyorum. Ben nazarı da işte haseti de kıskançlığı da kendimden uzak tutuyorum. Allah beni koruyor böyle şeylerden diyorum.
Bu kadar.
Bu benim çok inandığım bir şey. Yoksa hele ki bizim gibi göz önünde insanlar ayakta duramazdık, Allah korusun.
Evet. Kesinlikle.
Yani korunduğumu düşünüyorum ve inanıyorum. Bu da aslında bir nevi bir telkin ve çalışma yöntemi midir?
Aynen öyle, dua yapmışsınız.
Nazarı reddediyorum ben mesela.
Şöyle ki nazar haktır. Bu, e, bu hakikati kimse değiştiremez çünkü biliyorsunuz bilim e, değişip dönüşebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bilgi asla dönüşmez, gerçektir.
Hı hı.
Bu da Kur'an'dan bir bilgi, bilgidir, gerçekliği vardır. O yüzden ben Allah'ın nuruyla Korunduğuma, korunuyorum.
Hı hı. Hı Hı. Korunduğuma inanıyorum.
Korunduğuma inanıyorum değil de korunuyorum.
İyi, doğru yapıyormuşum ben. Hı hı. Korunuyorum. Tamam.
Allah'ın nuruyla, ışığıyla korunuyorum. Hatta çalışmasını söyledim.
Hı hı.
İnsan bir dakika sabah kalktı nefes egzersiziyle.
Hı hı.
Ama nefesimiz nasıl olacak? Dilimiz damağımıza yapışık bir şekilde gösterebilirim.
Hı. Hı hı. Tamam. Kaç tane nefes alıyoruz böyle?
beş dakikayı tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Sürekli ve devamlı yapıldığı zaman zaten o nefes egzersizleriyle birlikte o kalp anahata bölgesi hasetlik enerjisi yavaş yavaş kuruyup yok olup gidiyor.
İyi, çok güzel. Bize de değmesin.
Evet, pratik.
Çok teşekkür <laughs> ediyoruz.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Keyifli bir bölüm, güzel bir sohbetti.
Varlığınıza şükürler olsun.
Ayağınıza sağlık.
Evet. Minnettarım, minnettarım. <laughs>
Minnettarım. Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.